Kondosan.
Üç küçük domuzcuk Honki, Ponki ve Minki anneleriyle beraber ormandaki sakin yaşamlarına devam ediyorlarmış. O öğleden sonra anneleri komşularına giderken domuzcukları tembihlemiş.
Yavrularım, ben komşudayken evden ayrılmayın ve kapıyı kimseye açmayın.
Çocuklar da evde vakit geçirmeyi seviyormuş. Honki müzik dinliyor, Ponki çizgi roman okuyor, Minki ise mutfakta yeni tarifler deniyormuş. Birdenbire mutfaktaki takvimin karşısında donmuş kalmış ve elindeki tası yere düşürmüş. Kardeşleri gürültüyü duyunca telaş içinde koşmuşlar.
Ne oldu, neyin var Minki?
Çocuklar, bugün annemin doğum günü.
Ne? Doğum günü mü? Nasıl unuttuk?
O bizim doğum günümüzü asla unutmaz.
Canımız annemiz.
Durun, hemen ağlamayın. Hemen gidip yüzünüzü yıkayın. Annemize sürpriz bir parti hazırlayacağız.
Bu sırada kapıyı dinleyen bir yabancı varmış. Hain kurt.
Demek sürpriz parti yapacaksınız. Benim de size bir sürprizim var. Sevimli domuzcuklar.
Şimdi iş bölümü yapıyoruz. Honki sen ormana çiçek toplamaya git. Ponki sen komşuya git ve annemi akşama kadar oyalamasını söyle. Eve erken gelmesin ki sürpriz bozulmasın. Ben de doğum günü pastasını hazırlarım.
Hain kurt daha Ponki yola çıkmadan hemen domuzcukların annesinin gittiği komşunun evine gitmiş ve kapıya uzanmış. Ponki eve varınca bir de ne görsün? Kapıda kurt yatıyor. Hemen kurda seslenmiş.
Kurt, kapının önünden çekil. Komşuya bir şey söylemeliyim.
Çekilemem Ponki. Bu evde işe başladım. Bana kesinlikle kapının önünden ayrılmamam söylendi. Ne söyleyeceksen bana söyle. Ben iletirim.
Ponki biraz tereddüt etse de hain kurda inanmış.
Aslında ben komşumuza annemi oyalamasını söyleyeceğim. Anneme bir sürprizimiz var ve hemen eve dönmesini istemiyoruz.
Tamam Ponki, mesajını ileteceğim. Şimdi eve dön.
Ponki kurda inanmış ve evin yolunu tutmuş. Kurt sonra ormana çiçek toplamaya giden Honki'yi aramaya çıkmış ve eliyle koymuş gibi bulmuş. Honki topladığı rengarenk çiçekleri bir sepete koyuyormuş. Hain kurt sessizce yaklaşmış ve sepetteki tüm çiçekleri almış.
Ezerim, koparırım, çiçeklerinizi parçalarım.
Sonra parçaladığı çiçekleri çaktırmadan sepete geri koymuş. Yeni çiçeklerle gelen Honki daha önce topladığı çiçeklerin paramparça olduğunu görünce çok şaşırmış ve sepeti kaptığı gibi evin yolunu tutmuş. Ancak kurt da hemen eve gitmiş. Pastanın kremasını yapıp soğuması için pencerenin yanına koyan Minki bu sırada Ponki'yi dinliyormuş.
Tabii ki sana yalan söyledi. Hain kurdun sözüne nasıl inanırsın?
O sırada kurt açık pencereden kremayı da almış ve bir güzel yemeye başlamış. O sırada Honki de eve gelmiş. Üç kardeş olayları birleştirince hain kurdun peşlerinde olduğunu anlamışlar ve birlikte hareket etmeye karar verip bir plan yapmışlar. Hep birlikte evin çatısına çıkıp kurda seslenmişler.
Kurt! Neredesin? Çık ortaya!
Kurt!
Onu doğum gününe çağırmamakla çok ayıp ettik.
Bence de mutlaka çağırmalıydık.
Çalıların arasına saklanan kurt bunları duyunca çok şaşırmış.
Ah zavallı domuzcuklar ne kadar da saflar. Utanmasam ağlayacağım. <laughs> Sevgili domuzcuklar, sizin çok nazik, çok düşünceli olduğunuzu biliyordum.
Sensiz bir doğum günü düşündüğümüz için kendimizden utanıyoruz.
Sen geldin ama tek bir eksiğimiz var. O da yaş günü pastası.
Kurt kollarını açmış onlara doğru koşarken çatıdan bir çuval unu kurdun üzerine dökmüşler.
Pastaya yumurta da konur. Al sana, al.
Sırada krema var. Kremasız bir pasta düşünülemez.
Dur dur, son bir şey daha ekleyeceğim. İşte tamam. Harika bir kurtlu kremalı çilekli pasta.
Yaşasın! Pasta hazır. Hadi yiyelim.
Bunun hesabını vereceksiniz. Bunu yanınıza bırakmayacağım.
Eyvah çocuklar. Çok az zamanımız kaldı. Hemen pastayı hazırlayalım.
Üç kardeş mutfağa girmişler. Honki hamur yoğuruyor, Ponki meyveleri yıkıyor, Minki de kremayı çırpıyormuş. Üç kardeş el birliğiyle çalışınca pastayı çabucak hazırlamışlar. Ellerinde çok az çiçek kaldığı için çiçekleri annelerinin başından aşağı dökmeye karar vermişler.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun anne.
İyi
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, İyi ki doğdun anne.
anne. Anneciğim, seni seviyoruz. İyi ki doğdun. Sen doğmasaydın biz de doğmazdık. Sen hem çok güzel hem çok tatlısın. Seni çok seviyoruz.
Canım yavrularım, çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz.
Dilek tutmayı unutma anne.
Ne dilek tuttun anneciğim? Söylemem. Sürpriz olsun.
Bir varmış, bir yokmuş. Üç küçük domuzcuk Honki, Ponki ve Minki anneleriyle ormandaki evlerinde mutlu yaşamlarına devam ediyorlarmış.
Bir gün evlerinin civarında dolaşırlarken parkta bir iş ilanına rastlamışlar. Bu iş parkta yere dökülen yaprakları toplamakmış. En küçük ve en akıllı kardeş Minki heyecanla,
Anneciğim, bir iş ilanı gördük. Yarın parkta yarım gün çalışmamıza izin ver lütfen.
anneleri düşünürken diğer kardeşler Honki ve Ponki de annelerinin etrafında dans edip komik hareketler yapıp yalvarmaya başlamışlar. Sonra Minki de onlara katılmış.
Anne, lütfen anneciğim, çalışmamıza izin ver.
Anneleri biraz düşündükten sonra kararını vermiş.
Peki, izin veriyorum.
Üç kardeş çok heyecanlılarmış. O gece yıkanmış, sabah giyecekleri kıyafetlerini hazırlamış ve erkenden yataklarına girmişler. Ertesi sabah erkenden parkın yolunu tutmuşlar. Bekçi işlerini akşama kadar bitirmeleri konusunda uyarmış. Bekçiden süpürgeleri alıp işe koyulmuşlar.
Parkın üç köşesine dağılalım ve süpürmeye başlayalım kardeşlerim.
Fakat bu sırada çalıların arasından onları gözetleyen bir çift göz varmış. Bu gözlerin sahibi hain kurtmuş. Küçük domuzcukların işlerine engel olmak isteyen kurt bir plan yapmış.
Şimdi görürsünüz küçük domuzcuklar. Bu iş benim olacaktı ama siz benden önce davrandınız. O yaprakları asla toplayamayacaksınız. <laughs> Üflerim, püflerim, yaprakları başınıza dökerim.
Hain kurt önce Honki'nin tepesindeki ağaca tırmanmış ve üfleyerek yaprakları dökmeye başlamış. Canla başla yaprakları süpürürken Honki işine konsantre olduğu için hain kurdun yaptıklarını görmüyormuş.
Ne kadar çok yaprak var. Yapraklar biz süpürdükçe çoğalıyor sanki.
Sızlanmayı bırakın da süpürün. Az zamanımız kaldı ve ortalık hala yaprak dolu.
Üç kardeş tekrar işe koyulmuşlar. Bu sırada kurt ağaçtan ağaca atlayıp yaprakları dökmeye devam ediyormuş. Bu sefer de Ponki'nin tepesindeki ağaca atlamış.
Üflerim, püflerim, yaprakları başınıza dökerim.
Ancak Ponki de yaprakların bir türlü azalmayışına anlam verememiş. Hain kurt bu kez de Minki'nin tepesindeki ağaca tırmanmış.
Üflerim, püflerim, yaprakları başınıza dökerim.
Gökten yağmur gibi yaprak dökülüyormuş. Minki başını kaldırmış ve ne görsün? Dalların arasından hain kurt üfleyerek yaprakları döküyor. Güneşin altında fazla kaldığını ve hayal gördüğünü düşünerek gözlerini ovuşturmuş. Ama yanılmıyormuş. Kurt gerçekten daldan dala, ağaçtan ağaca atlayıp yaprakları döküyormuş. Hemen çaktırmadan kardeşlerine seslenmiş ve onları yanına çağırmış.
Çaktırmadan ağaçların tepelerine bakın.
Domuzcuklar çok şaşırmış. Hemen bir plan yapmak için kafa kafaya vermişler.
Kim korkar?
Hain kurttan!
Ve kurdun tırmandığı ağaca sarılıp sallamaya başlamışlar. Çok çevik davranan kurt yandaki elma ağacına zıplamayı başarmış.
Elma ağacına.
Daha fazla dayanamayan ve sarsıntılardan başı dönen kurt sonunda yuvarlanıp yere düşmüş.
Sizinle işim bitmedi. Tekrar görüşeceğiz.
Tabii tabii bekleriz. <laughs>
Çocuklar, saat geç oluyor. Çok az vaktimiz kaldı. Park kapanmak üzere ve her yer hala yaprak dolu.
Üç küçük domuzcuk hemen süpürgelerine sarılıp dökülen yaprakları süpürmeye başlamışlar ama telaşlanmışlar.
Aklıma çok parlak bir fikir geldi. Bakın nasıl yapacağız.
Parktaki sakız ağacının reçinesini süpürgelerinin ucuna sürmüşler. Böylece yapraklar süpürgelere yapışıyor ve daha kısa sürede daha çok yaprak toplayabiliyorlarmış. Yarım saat içinde parktaki tüm yaprakları toplamışlar. İşte o zaman derin bir oh çekmişler. Eve dönerlerken annelerine güzel bir sürpriz yapmaya karar vermişler. Üç küçük domuzcuk paralarını birleştirerek önce bir kolye almayı planlamışlar. Ancak paraları kolyeyi almaya yetmemiş.
Madem kolye almaya paramız yetmedi, o zaman yan dükkandan güzel bir pasta alalım.
Neşe içinde pastalarını yiyip pastanın kremasını birbirlerinin burunlarına sürüp eğlenmişler.
Şimdi anlatın bakalım çocuklar. Çalışmak nasılmış, eğlenceli miymiş?
Çok eğlenceli anne. Biraz yorucu ama yine de çok eğlendik.
Yapraklar çok güzeller. Rengarenkler. Ve havada süzülmelerini izlemek çok keyifli. Hele ki ağaçtan düşen kurtları izlemek işte en keyiflisi o.
<laughs>